Cümleten selamun aleyküm. Geliyorum. Arkada müzik çalıyor. Telif yemeyelim. Ne demiştik? Cümleten selamun aleyküm. Ben Ankara'dan İbo. Hepinize hayırlı günler arkadaşlar. Bugün cuma. Şöyle semaverimizi yaktık. Çayımızı demledik. Tek başına oturdum. Kafama takılan bir şey var. Sizle paylaşmak istiyorum. Birkaç gündür gündemde araştırmaya çalışıyorum, incelemeye çalışıyorum. Bir sonuca ulaşamadım. Şu kim olduklarını bilmiyorum. Ama profesör, ama doktor, ama işte ilim adamı, bilim adamı vesaire. Yaklaştıralım biraz şöyle. Şimdi şöyle bir şey var. Diyorlar ki işte evinizi, bahçenizi, barkınızı elinizden alacaklar. Efendime söyleyeyim, et yerine böcek yedirecekler. Efendime söyleyeyim, zenginler arabaya binecek, fakirler binmeyecek. İşte her canın istediğinde şehir dışına çıkamayacaksın. İşte iklim kanunu şudur, iklim kanunu budur. Yani milletin kafası öyle bir bulanıklaştı ki. Kim yalan söylüyor, kim doğru söylüyor. Milletin aklıyla öyle bir oynuyorlar ki. Şimdi baktığın zaman halimiz ortada, yani her şey ateş pahası. Milli insanlar alışmaya çalışıyor. Zengin, harbiden zengin. Parası götüren götürene, götüremeyen garipler de mücadele etmeye çalışıyor. Ne yapsın? E şimdi lan yani hayat zengine varmış, fakire yokmuş arkadaşlar. Böyle bir söylenti var. Ne kadar doğru, ne kadar aslı var bilmiyorum. Bilgi sahibi olanlar gerçekten bak, sallamasyon değil, reyting olsun diye değil, ben biliyorum diye değil. Gerçekten bunun ne anlama geldiğini, ne olduğunu bilen ya da şimdi şöyle diyor adam diyor işte şu tarihte şu olacak. Geleceği bir boş ver. Geleceği Allah'tan başka kimse bilemez. Tahmin yürütürsün, öngörü yürütürsün, ayrı bir şey ama onun haricinde şu olacak, bu olacak. Şimdi demek istediğim şu.
Hani daha kötü ne olabilir diyeniniz olacak. Değil mi? Şu yaşantıdan daha kötüsü ne olabilir? İşte oradan savaş. Ya kimsede huzur yok. Anlatabiliyor muyum? Hiç kimsede huzur yok. Kimsede mutluluk yok. Refah yok. Ferah yok. Hiçbir şey yok arkadaş. Böyle zaman desen hızlandı gidiyor. Kimse farkında değil. Birisi diyor işte yirmi sene ileriye attılar bizi. yirmi senemiz zaman icat edildi, bilmem ne oldu falan filan. Abi araştırmaya kalkıyorsun. Kafan iyice abuklaşıyor, kabuklaşıyor. E kendi başıma yaşayayım diyorsun. İşte bu sosyal medyaya giriyorsun, teknolojiyi kullanıyorsun. Pat bir yerden haber. Vay şöyle olacak, vay böyle olacak. Efendim işte ormanları yaktılar, bilerek yaktılar, zaman saatli yaktılar. Evet, gözüküyor. Bilerek mi koyuyorlar, sonradan video çekmek için mi koyuyorlar, kimin ne bok yediği belli değil. Yani zaten videoların yüzde doksanı hep reyting amaçlı, para kazanma amaçlı arkadaşlar. İnanmayın. Bir video kesilip biçiliyorsa, oraya buraya, oradan buradan parça alınıyorsa bu net değildir. Koyarsın kamerayı karşına, anlatırsın, o gerçektir. Onu fazla kesip oynamazsın. Diyeceğim, e, sizin de aklınız karışıyor mu? Şimdi kendime yetmeye çalışıyorum ama bazen ister istemez düşünüyorum. Hani her şeyi burada açık açık söyleyemiyoruz fakat acabalarımız var. Sizde de bu acabalarınız var mı? Nelerdir? Yani bu konu hakkında gerçekten diyorlar ki işte benzinli diz yakıtlar falan filan, o tür araçlar yavaş yavaş kalkacak. İşte iki bin otuza gelmeden çok büyük bir kıtlık. Kimisi diyor işte bir metre diyor bahçeniz olsun, ekmek bulamayacağınız. Kimisi diyor nakit para. Mutlaka diyor nakit paranız olsun. Kimisi diyor altın alın. Ulan her çıkan bir bok söylüyor. Yani memleket zaten langır lungur gidiyor. Millet zaten hani geçim derdinde. Kalkıp bir de kafasına böyle abuk subuk şeyler sokuyorsunuz. Sizin ben ağzınıza sıçayım. O her kimseniz. Oğlum bir salın şu milleti ya. Şu milleti bir salın lan. Bir millet bir, bir, bir düşünsün, otursun düşünsün ya. Ben ne yapabilirim düşünsün. Ama oradan bir şey olay çıkıyor. Buradan bir şey çıkartıyorlar. Onu şuraya sokuyorlar. Bunu gündeme alıyorlar. Yani harbiden içine sıçtılar memleketin ya. Bu, bu bilen de konuşuyor, bilmeyen de konuşuyor. Bu eline işte telefon, kamera alan yapıştırıyor bilgiyi. Vay şöyle olacak, böyle olacak. Millet sövmek için izliyor yani. İzlendiğinden değil, sırf sövmek için. Senin ben işte gelmişini, geçmişini, ceddini falan demek için o videoyu izliyor. E bakıyorlar bu video çok izleniyor. Algoritma da bunu öne sürüyor. Aa demek ki diyor bu doğruymuş diyor. Böyle bir şey yok. Adam oraya sövmek, yalan söylüyor. Yalan söylediğini birisi ispat etmek için giriyor ya da birkaç bin kişi, milyon hiç fark etmez. Girdikçe bu reyting yapıyor.
Aslına baktığınız zaman hiçbir bok yok. Tamamen saçma sapan bir şey. Gerçekten bir bilgi sahibi olan varsa, hani ben araştırdım ama işte her şeyi burada böyle anlatamıyoruz. Böyle inceden inceden o şu şifreli şifreli fazla değdirmeden şöyle bir yazın bakalım oraya. İşte iklim kanunudur, savaştır. İşte beş sene sonrası, vay işte zemin şuna hazırlanıyor falan filan. Bu neyin nesidir baba? Bilen varsa size zahmet. Hani fikir amaçlı. Bakayım benimkiyle uyuşuyor mu? Ben daha sonra yorumların altına yazacağım. Evet seninki benimkine uyuşuyor falan diye diyeceğim. Gerçekten bilmediğim için soruyorum. Bakın harbiden bilmiyorum. Yani kime inanacağınızı, güveneceğinizi bilmediğiniz için. Bana kalsa ben ha işte üç beş metre bahçe var. Ben burada yaşayıp giderim hani en kötü. Hiç para pul olmadı. İşte kendin eken biçen ama adamlar diyor ki ekemeyeceksin bile diyor misal. Bu konuda bilgi sahibi olan varsa yorumlara bekliyorum arkadaş. Gerçekten bilmediğim için soruyorum. Kendinize iyi bakın. Ben de şu çayımı içeyim. Daha konuşacak çok şey var fakat buraya lanse edemiyorum. Burada yapamıyoruz onu. Anlatabiliyor muyum? Telifi oluyor, tehdidi oluyor, işte tutuklaması oluyor, yargısı oluyor. Bunların her şeyi oluyor. Burada açık açık birebir konuşamıyorsun. O yüzden siz oraya böyle özetini geçin. Uyarsa ben size dönüş yapacağım zaten. Ha evet diyeceğim, haklısın, benimkiyle uyuşuyor diyeceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.